Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Chego a hora.
Bugün sizlerle birlikte farklı bir konuşma üslubu ve farklı bir tavırlarla karşınızdayız.
Solta o som.
Bugün bambaşka bir video olacak arkadaşlar. Bugün şöyle bir video aklıma geldi. Dünyada gezeceğim arkadaşlar. Böyle gruplara gideceğim falan, sataşacağım. Ee, işte V S falan isteyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bayağı bir troll bir video olacağını düşünüyorum. Bu arada videoda bazı gruplarda küfür hakaret olursa mazur görün. Ben etmiyorum arkadaşlar. Grupta edenler olursa şimdiden söyleyeyim. Evet, şu anda yavaştan şöyle grupları gezmeye başlayalım. Şurada bir grup gördüm. Kahraman. Hemen şöyle gidelim. Yani bu bizim için biraz kolay olur. Neyse, attı zaten bizi gruptan. Zaten ben çıkacaktım atmasaydı. Ee, şöyle bir bakalım bakalım. Şurada bir Atalay diyor. Oyuna başlamışlar. Şöyle farklı bir grup yok mu ya? Hep mi bütün gruplar aynı? Dünyada kimse mi kalmamış? Kalpsiz falan. Bu istekler de bayağı bir geç olmuş. Şunun yanına gidelim. Bunlar bizi gruptan atmış. Biz ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Şöyle interneti bir kapatalım. Şöyle interneti tekrardan açalım. Bakayım internet kendine gelsin şöyle bir. Ha, bu arada interneti aç kapa yaptığınızda arkadaşlar, bu arada dünyanız değişiyor. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Ve biz sizlere bugün bir bug'dan daha bahsedeceğim. Çünkü bu benim mobil veri neden açık gösteriyor ya? Yani şunu da kapattık, tamam. Şimdi şöyle dünyamız yenilenmesi gerekiyor. Bakalım bir bekleyelim. Yenilenmiştir büyük ihtimal. Tamam, şöyle bir Selocan diyor. Direkt yanına gidelim. Hemen şöyle yazıyoruz. Selamun aleyküm diye. Ben arkadaşlar kız kostümüne geçeyim. Bunlar beni atıp atıp duruyor. Zaten kombin şu an e, bot kombini gibi bir şey yaptım.
Agora o bicho vai pegar. Fly in
Ondan büyük ihtimal.
I love feeling the wind in my hair.
Şöyle hemen kuşan diyelim. Şimdi bir tane karakteri tamam.
I didn't choose to lead. I love feeling I won't let you suffer.
Tamam, benim şöyle olsun. Ha, bu arada sizlere şunu da göstereyim arkadaşlar. Ben V S atarken kullandığım karakter özellikleri Luna, Hayato, Wolfrahh ve e, Alok karakter arkadaşlar. İşte bunları kullanıyorum. Büyük ihtimal beni şimdi atmayacaklar. Kız sanacaklardır. Şöyle Xalo oyuna başlamış. Beh diyor. Bunun grubu da dolu. Dünyada kimse yok ya. Saat olmuş on bir. Dünyada kimse yok. Ne kadar değişik Allah aşkına. Aha, security. Güvenlik diyor. Şunun yanına bir gidelim bakalım. Bununla V S diyelim. Selamun aleyküm. V S var mısın kardeş yazayım bakayım. Bakayım ne diyecek arkadaşlar. Atmaz inşallah bizi. Hadi oğlum be, kabul et be.
Ses aç tabii, ondan sonra V S atacağım da atacak mı?
Oo, bu, bu da bize şart koşuyor ya. Ses aç da ondan sonra
V S atarsan kardeş değil. Ses varsa V S atarım.
<laughs> korkma yazayım, şöyle bir kışkırtayım bakayım. Ne diyecek?
Anladın? Korkma ama sen.
Ha, oo.
Asıl sen ben çok kişiyle V S attım. Çok kişiyle yenildim. Çok kişiyle yenildim. Sıkıntı değil. Yenip yenilmek, yenilmek sıkıntı değil de.
Bakayım. Hala kışkırtıyorum. Bakalım ne diyecek. Üslubunu bozacak mı? Ama iyi birine benziyor. Tebrik ettim arkadaşı. Cidden bayağı iyi.
Kuracağım odayı.
Tamam, odayı kuracakmış arkadaşlar. Ben
Bak yemin ettim kuracağım odayı. Ama sesini açarsan.
müsait değilim yazayım.
Sıkıntı değil. Yenersin yenilirim. Hiç umurumda değil de. Aa, geç o işleri geç.
Ya o bu bizi kız sanıyor arkadaşlar. Ondan böyle yani. Baksanıza ligin mesela platin fin ya.
Ben yemem bunları. Geç bu işleri.
Erkeğim yazayım bakayım ne diyecek. Atacak direkt, iyi seyredin bak. Kız değilim yazayım.
Ha, bana böyle de ya.
Ha, hadi oğlum kabul et be. Bak dürüst oldum bak. Kız kız kendi kızı göstermedim kendimi. Hadi.
Şimdi çıkabilirsin gruptan. Tamam.
Evet arkadaşlar, adını görüyorsunuz.
Kestir gel.
Security yirmi yedi. Abaza. Abi şu dünya chatinde artık şu Abaza'la bir son verin ya. Yemin ediyorum var ya, oyunda kız gören farklı bir boyuta geçiyor ya. Yemin ediyorum abi yok ya. Oyun eskiden böyle değildi. Bu oyuna ne oldu? Vallahi ben anlamadım. Ben de şöyle odamdan bir salona geçeyim arkadaşlar. Oda çok soğuk ya. Şimdi şöyle bir salona geçelim. Salonda devam edeceğim. Oda cidden soğuk. Yani ellerim uçtu artık soğuktan. Mecbur buraya geçeceğiz. Oy, şöyle bir oturalım. Evet arkadaşlar, şu anda odamıza geçtik. Şöyle bir Yunus diyor. Farklı bir gruplara bir bakalım tekrar. Ya cidden bu videoyu normalde sizlere direkt
Sizinle uğraşacağım sabah sabah ya.
bu bizim Abaza'ya biraz daha ifade çekelim.
Sik var değil mi gülüyorsun? Gül amına koyayım gül.
Korkak yazayım mı şunu?
Gel tabii gel.
Kışkırtacağım arkadaşlar ben bunu ya. İyice bir takılacağım. Bakayım gelecek mi? Bence gelir az.
Senin biliyorum ben.
Ne dedi anlamadım ki.
Ee, bu V S atmayan korkak olmuyor ki.
Şu Arda.
Ses açamayan korkak oluyor.
He aynen kardeş, aynen aynen. Aynen. O yüzden az önce kestir gel diyordun. Aynen haklısın. Allah'ın abazası. İbo Bey'in yanına gidelim bakalım. Oo bak bunlar iyiye benziyor ha. Şöyle bir yazayım.
Sanıyorum insanların pek azı vefalı.
Selamünaleyküm. U S'e gelen var mı?
Doğru.
Korkmayın yazayım. Şöyle kışkırtalım.
Çoğu ne oluyor?
Şöyle bir yazdık. Bakalım ne diyecekler.
Şöyle bir gülelim. İbo gelecek gibi. İbo'da bir öyle bir şey sezdim ben ya. İyi, hoş geldin.
Hoş geldin. Ya biz B R kasıyoruz. B S yap.
on dakika ayır işte.
Gel, gel diyorsun şimdi seni alırım şimdi diyecek.
Ha, konuşan zaten İbo Bey'miş.
O dün girdik. Kişi dünyadan geldi dedi V S atalım girdik.
Ha. Adam mazisini anlatıyor ya. O zaman gel V S diyeyim. Adam ya. Vallahi adam. Helal olsun lan. Bir tek Allah korkum var diyor bak. Cidden helal olsun. Tebrik et.
Vallahi işte.
Şey emoji de atayım. Gelmiyorlar ya cidden. Olmadı bak böyle. Sen gel yazayım. Neyse arkadaşlar, bunlara çok takılmayalım. Ya şuna gidelim. Ya üf, gene mi bu adamın grubuna gittik?
Kas ne oldu lan? Ne oldu amına?
Gene şuna bir iki K K çekelim, bir ifade çekelim.
Ya şu kalbin anasını bacısını sikeceğim ha. Kaç
<laughs> Arkadaşlar çocuk bayağı bir kafayı yedi. Küfür etmeye başladı. Yani yanında durmanın bir anlamı yok. Ama cidden bana şöyle V S atacak bir iki kişi lazım ya. Artık şu gruplara gidelim bari, ne yapalım.
Bere.
Selamun aleyküm.
Bere dedim başla. Aleykümselam.
Bek İbo diyor. Kabul.
Kanki beni al. Beni çek.
Aha vallahi kabul etti, gel. Vallahi beni çek dedi. Gel bakayım.
Kaç kaç.
Abi hele şükür ya, cidden hele şükür. Hem arkadaşlar size oda kurmasını göstereyim. Öncelikle lobiye geliyorsunuz. Lobiye geldikten sonra aşağıki bölüme giriyorsunuz. Mesela üretim diyarı kartı kuracağız. Gördüğünüz gibi böyle bir panel açılıyor ve aşağıda sağ tarafta üretim diyarı yazıyor. Oraya giriyorsunuz. Sonrasında işte burada odalarımız var. Geçmişten mesela herhangi bir odamız var. Ben genellikle şurada Kürdistan yazılı odayı kullanıyorum. Normalde burada headshot yazıyordu ama Kürdistan'a çevirmişler adını. Neyse, sıkıntı yok. Hemen buraya geliyorsunuz. Mesela şöyle odanın adını yazabiliyorsunuz. Mesela ben, ben şöyle YouTube Albay Bey F F. Gerçi bunu yazarsam adam işkillenir mi acaba ya? Odadan odadan çıkmasın da. Tamam, isteği kabul etmiş. Hemen şöyle gelişmiş seçeneklerinden böyle para bedellerini ayarlıyorsunuz arkadaşlar. İşte şöyle kapatıyorsunuz. İstediğiniz silahları açıyorsunuz. Mesela P doksanı kapattım. Ben şöyle U M P'yi açtım mesela. M P beş olmasın. Şu spas mı pas. Zaten genellikle bu silahları kullanmadıkları için kapatıyorum. Mesela A C seksen, pompalı, ağaç kakan, sonra M P kırk. Şu duvar delene A V M gerek yok.
Mesela gardiyan parası, dört seviye yelek, iki seviye kask mesela, tarayan olmaması için. Şöyle hemen odamızı kurduk mesela. Hemen şu arkadaşı davet edelim. Tekliğe geçmiş zaten. Karakter özelliklerini zaten sizlere gösterdim arkadaşlar. Ve satacaksanız mutlaka bunları kullanın. Çünkü efsane ötesi bir iş yapıyor. Hemen şöyle bir V S bir yazayım. Şimdiden eline sağlık yazayım. Bakayım. İnşallah oyun sonu küfür etmez. Bir de şöyle bir emojimizi atalım. Oo, go diyor. Go demek hadi demek. Hadi bakalım. Arkadaşlar güzel bir V S olacağını düşünüyorum ama şu an benim e, ilk oyunum. Şarjım da elli beş kalmış. Saat on bir. Daha yeni girdim oyuna. Ama bayağı bir enerjiyim bu arada, onu da söyleyeyim, belirteyim. Oy, hadi bakalım. Battı balık yan gider. Bir de size şeyi göstereceğim. Bug'ı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi öncelikle şu şekilde duvara doğru koşuyorsunuz. Ondan sonra telefondaki oyunumuzu aşağı çekiyoruz ve tekrardan oyuna girdiğimizde ve gördüğünüz gibi dışarıdayız. E, aramızda bilmeyenler vardır büyük ihtimal. Hem sizlere bug'ı göstermiş olduk, hem oda kurmasını göstermiş olduk. Hem de şöyle eğlenceli bir video oluşturmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz işte videomuzu beğenmeyi, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve desteklemek için de kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arkadaş ne yapıyor burada? Kardeş neden oynamıyorsun sen? Adam ağaç kakanla M P kırk çekmiş. Vurmayacağım arkadaşlar. Şimdi normalde vururum ama büyük ihtimal ayar falan yapıyordur. Ya da kışkırtsam mı, sıkayım mı kafasına? İyi geldi. Güzel. Oo, gelişine taradı. Aa, telefon da kastı. Refleksim biraz düşük ya. Cidden elim çok soğuk.
First blood.
Güzel. Mermiye kafa atıyor oyuncu. İlk roundumuzu aldık. Arkadaşlar bu bug'ı yaparak da çok güzel bir seri bir şekilde hiç beklemeden hızlı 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 seri bir şekilde V S'nizi atabilirsiniz bu arada. Cidden çok iyi. Kullanmanızı tavsiye ederim. Herhangi bir sıkıntısı veya bir sorunu yok. Şöyle yolda giderken dahi silah falan alabiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Bu arkadaş bana büyük ihtimal hile diyordur. İnşallah odadan çıkmaz. Bu arada tam performans oynamıyorum. Onu da belirteyim yani. Şu an sadece ilk maç olduğu için çok da şey yapmıyorum. Ama elimden geldiğince oynayacağım. Adam akrobatik hareketler yapıyor ya. Selamünaleyküm kardeş.
First blood.
Yat aşağı bakayım. Bir anda arkana geçerim, anlayamaz.
Güzel. Hemen şöyle üçüncü roundumuza devam ediyoruz. Bu arkadaş büyük ihtimal hırslanacaktır arkadaşlar. Kinlenecektir. Bundan öncesinde aslında ben bir video daha çektiydim. O maç biraz daha fazla troll oldu. Normalde onu yayınlayacaktım da o bayağı bir eğlenceliydi. Dedim son anda çok fazla hakaret eden vardı, küfür eden vardı oyun sonunda videosunda. Ben de vazgeçtim. Ben orada değilim kardeş, ben buradayım. Şöyle arabamıza basıyoruz, rush'a çıkıyoruz. Arkadaş kaçarak oynuyor. Oo, ben senin böyle peşinde mi koşacağım ya? Oo, bak o da beni üzerine gelsin diye bekliyor. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Orada değilim kardeş, arkandayım. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Ağaç kakan atıyor ya. Oho. Seninle işimiz var ha bizim. Yat lan aşağı.
First blood.
Cidden arkadaşlar bu ne böyle ya? Şaka gibi vallahi billahi. Adam bir mermi atıyor, kendince zıplıyor, çekirge misali, sonra tekrar geliyor, gardiyan atıyor falan filan. Yani eyvah eyvah. Önce koşacaktık, sonra aşağı çekecektik, evet. <clears throat> Arkadaşlar bu arada biraz farklı konuşuyorum. Normalde biliyorsunuz ben böyle sabit konuşurum, kibar bir üslupla konuşurum ama yani ne bileyim ya arkadaşlar, biraz da her şeyi böyle şey yapmamak lazım. Kendimizi kasmamak lazım. Biraz doğal olmak lazım.
First blood.
Yani biliyorsunuz oyunda çoğu kardeşimiz, yani çoğu insan ne bileyim yetişme tarzı açısından olsun, aile ortamında zaten bu tarz bir konuşma üslubuyla karşı karşıya oluyor. Yani oyun platformunda da bu şekilde bir konuşma üslubu olsun dedim. Yani aramızda eminim ki bu tarzda ev, ailesinde, evinde konuşanlar vardır zaten. Gündelik hayat konuşması. Hani mesela normalde ben de derdim, evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir içerik falan üreteceğiz. Yani bu tarzda da konuşabilirim arkadaşlar. Sizin hoşunuza hangisi gittiyse o tarzda konuşmaya devam edebilirim bu arada, onu da söyleyeyim. Bu sadece birazcık farkındalık videosu gibi bir şey. Hem de troll olsun, eğlenceli olsun falan istedim. Bu arkadaş da çok kaçıyor ya. Üf. Baksanıza arkadaşlar, kendi kendine triplere giriyor.
First blood.
Yani. Ondan sonra oyuncuyum ben, professional gamer'ım ben falan filan. Hareketlere bak ya. Yemin ediyorum. Şekil şukul yapıyor bir de.
Ah bir de oyuncu olsa içim yanmayacak. Baksana da şuna, triplere giriyor kendi kendine base'de. Ulan ben senin ifadeni alırım da dua et seni peşlemekten, arkandan koşmaktan yoruldum. Yat lan aşağı.
First blood.
Vurkaç yapıyor ya. Hiç sevmiyorum şu olayı, yemin ediyorum hiç sevmiyorum. Şeyler çok sıkıntı bir de. Hani bu tara gardiyan, tara gardiyan, tara gardiyan yapıyorlar ya. Onlar çok sıkıntı. Adamı görmeden ateş ediyor falan. O tarz V S atanlar da var. Onlar çok sinir bozucu. Ama neyse, bana çok sökmez arkadaşlar. Çünkü oyunda bayağı bir hızlı oynarım. Adam zaten beni sağda sanarak hemen direkt sola geçerim. Bak şuna, bak şuna. Hareketlere bak, hareketlere ya.
First blood.
Oy, o nasıl bir ölüştü? Gördünüz mü? Karakter resmen böyle geri doğru kendini attı yani. Ama canı çok az kalmış. Hemen şöyle dışarıya çıkıyoruz. Bu arada M P kırk benim favori silahım bu arada. Yani çoğunlukla V S'lerde M P kırk ile oynarım. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Normalde ben bu arkadaşa el de vermem arkadaşlar. Ee, yani daha çok ses odaklı oynarım. Düşmanlık V S'si olsa. Ama şu an bir yandan sizlerle konuşmaya çalışıyorum. Bir yandan da video çekmeye çalıştığım için.
First blood.
Evet, gardiyana takıldım. Tam döndüremedim. Neyse, ilk maçın günahı olmaz demişler. Arkadaş için bunlar bir avans olsun. Ben zaten V S'de en fazla üç el veririm. Ciddiye alırsam tabii. Ama şu anda troll olduğu için çok fazla bir umursadığımı söyleyemem açıkçası. Kendi gerçek oyun tarzım bu değil yani. Bunun daha daha iyisi. Yeri geliyor iki vs bir, yeri geliyor üç vs bir atan bir insan olduğum için zaten bu bire bir V S'ler bana biraz kolay geliyor.
First blood.
Evet, arkadaşı direkt base'inde vurdum. Yani normalde keşke ilk roundda da vursaydım ben bunu. Çünkü ne bileyim böyle saçma sapan hareketlere, triplere gireceğini. Bilseydim ben bunu elle dahi vermezdim de. Neyse, iş işten geçti artık, yapacak bir şey yok. Arkadaş bayağı bir enerjik. Ama hep kendi base'inin içinde atıyor bu saçma sapan gardiyan atışlarını. Bak o da bug yapmaya çalışıyor. Kıyamam, yazık. Evet, gene başladık. Gene başladık. Yine saçma sapan triplere girdi kendi kendine. Kardeşim Allah rızası için nereye gidiyorsun sen, nereye?
Telefon kasıyor bir yandan da ya. Şu video programına da bir çözüm bulamadım ya cidden.
First blood.
Yat bakayım aşağı sen. Güzel kafa. Adam çekirge sülalesinden geliyor galiba. Çekirge soyundan mı geliyor ben anlamadım ki. Zıp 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 zıp. Aha. Son roundumuz arkadaşlar. Bakalım oyun sonu ne olacak? Büyük ihtimal genelde her V S sonu ben küfür yerim. Hakaret yerim. Ne bileyim. İnsan yenilince kendine gururuna yediremiyor galiba. Bakalım bu kardeş nasıl bize bir tepki cevap verecek. Çok merak ediyorum açıkçası.
First blood.
Evet. Çok güzel bir kafa oturttuk. sekiz üç. Her zamanki <laughs> V S tarzlarında olduğu gibi bir şey. Hem de siz oyun tarzımı görmüş oluyorsunuz. Şöyle bir beğeni atalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir tepki verecek, ne diyecek çok merak ediyorum şu anda. Hiç sesini açmayan çocuk büyük ihtimal sesini açacaktır. Hemen o gruptan çıktı. Hemen şöyle grubu bozuyoruz. Bakalım ne yapacak? Davet etseymiş. Edeyim bakayım ne diyecek. Bakalım küfür edecek mi? <laughs> Çocuk beni direkt silmiş bu arada. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Gruba gelip tepkisini ölçmek isteyecektim açıkçası. Yani ne diyeceğini çok merak ediyordum. Neyse, sağlık olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı ve güzel yorumlarınızı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Hepiniz seviliyorsunuz. Bu şekilde mi konuşalım, bu şekilde mi video çekelim, yoksa eski tarzında, robot tarzında mı videolar çekmeye devam edelim arkadaşlar? Siz hangi benliğimi sevdiyseniz onu zaten belirtirsiniz yorumlarda. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
I didn't choose to lead.